Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere küçük bir bilgi ve pratik bir yöntem göstereceğim. Çikolatamızın kavanozu bitmişti. Biz bunun dibini sıyırmadık. Bunu değerlendirmek istedim. Bir su bardağı sütümüzü cezvemizde ısıtalım. Sütümüzü güzelce ısıttık. Kavanozumuzu açıyoruz. Sütümüzü içine boşaltıyoruz. Kapağını iyice kapatıp çalkalıyoruz. Evet, sütümüzü güzelce çalkaladık ve bardağımıza dökebiliriz. Çikolatalı sütümüz hazır arkadaşlar. Sizler de kavanozunuzdaki kalan çikolataları değerlendirebilirsiniz. Videomu beğenirseniz sevinirim. Teşekkür ederim.